Yargıtay, resmi tatillerde yapılan mesailerle ilgili emsal olacak nitelikte bir karara imza attı. Yargıtay'ın emsal kararıyla birlikte resmi tatillerde bir saat dahi olsa çalışan işçi, tam yevmiye alacak. Yüksek Mahkeme, işçi ulusal bayram ve genel tatil günlerinde bir saat dahi çalışsa tam yevmiyeye hak kazanır, dedi. İşte tüm çalışanları ilgilendiren kararın detayları. 8 sene çalıştığı işyerinden kovulan satış temsilcisi, iş mahkemesinin yolunu tuttu. Fazla mesai ve hafta tatili alacaklarının ödenmediğini, işyerinde bir öğün yemek ve servis uygulamasının olduğunu, tüm resmi ve dini bayramlarda çalışmasını sürdürdüğünü ancak alacakların kendisine ödenmediğini öne sürdü. Davacı, ortalama 2 ayda bir Doğu Anadolu bölgesinde bir ay süre ile görevlendirildiğini, ödenmesi gereken saha primlerinin sadece 2 kez ödendiğini iddia etti. Kıdem tazminatı, fazla mesai alacağı, resmi ve dini bayram alacağı, hafta tatili alacağı ile saha prim alacağının tahsilini talep etti. Davalı iddiaları reddetti. Mahkeme, davanın kısmen kabulüne hükmetti.